Öncelikle galibiyet için çok mutluyuz. Amerika'yı ilk defa Amerika'da mağlup ettik. Bu ekibin içerisinde olmaktan dolayı da çok mutluyum. Aynı zamanda ilk milli maçıma da çıktım. Bunun için hocamıza, destek olan herkese çok teşekkür ederim. Çok sevinçliyim bu ekibin parçası olmaktan, bu harika takımın parçası olmaktan dolayı çok mutluyum. İnşallah ikinci maçı da kazanıp en iyi şekilde Dünya Kupası elemelerine hazırlanıp orada da ülkemizi Dünya Kupası'na temsil ederiz. Tabii ki de çok mutluyum. Her Türk gencinin hayalidir. Uzun zamandır bu anı bekliyordum. Yaklaşık 7 senedir zaman zaman milli takım kadrolarındaydım. Bugün ilk maçıma çıkmak nasip oldu. Buradan da hocamıza çok teşekkür ederim. Bana güvenip forma şansı verdiği için. Bu ekipte olmak, bu ekibin parçası olmak, sahada olmak önemli değil. Gerçekten bu ailenin içinde olmak çok büyük bir gurur. Çok mutluyuz. Buradan da destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Vallahi ne söyleyebilirim? Nereye gitsek her zaman yanımızdalar. Oynadığımız her statta, stadın büyük bölümünde sadece onları duyuyoruz. Onların desteğini görüyoruz. Maça giderken, idmana giderken, otelde bile. Çok mutluyuz, çok gururlu hissettiriyor. Bizim onlara bir borcumuz var. Bunu en iyi şekilde maçlarda göstermemiz gerekiyor. Bugün hazırlık maçı bile olsa bizi hem ülkemizde hem burada destekleyen taraftarlarımıza güzel bir futbol izlettiğimizi düşünüyorum. Galibiyeti armağan ettik. Onların hem buradan bayramını kutluyorum hem de teşekkür ediyorum.